Anlatın bana.
Anne İzmir'e dönelim. Dönelim.
Haluk'la benim aramda ne oldu kızlar?
O adam sana çok kötü bir şey yaptı anne. Asla affedemeyeceğim bir şey.
Sevilay. Sevilay'la mı ilgili?
Sevilay.
Kızlar anlatın bana. Ben böyle yavaş yavaş öğrenmek istemiyorum. Ne olduysa hepsini birden öğrenmek istiyorum. Ben böyle hiçbir şey olmamış gibi yaşayamam.
Anne sen gerçekten her şeyi öğrenmek istiyor musun? Üzülsen bile.
Evet Nazlı. Tekrar sevinebilmek için bazen biraz üzülmek gerekiyor.
Sevilay. Haluk seni Sevilay'la aldattı. Haluk seni Sevilay'la aldattı.
Seni Sevilay'la aldattığı için sen de ayrılmaya karar verdin.
Hissettim ben bunu. O kadının yüzünde o vicdan azabını hissettim. <laughs> Evet. Ama sanki sizin yüzünüzde bundan daha fazlası varmış gibi kızlar.
Anne, İzmir'e dönecek miyiz?
Dönelim anneciğim.
Gidiyoruz biz o en sevdiğim şehre. Peşimden gelme, tamam mı? Ama sevdiğim bir şehir varsa oraya yerleşsin. Ben orada olur muyum bilinmez. Senin şehrinde. Sakın peşimden gelme derken bile özlüyorum seni. Sen de beni özle. Duvarımızla, yıldızımızla avun. Yapabiliyorsan beni her hatırladığında tebessüm et. Belki bir sabah kalkıp peşimden gelirsin. Ya da gelmezsin. Umarım gelmezsin. Seni seven Arçın kız. Daima.
Şu an neredesin biliyorum. Bir inşaatın temelindesin. Fiziken olmasan bile ruhun orada. Ben de yanında olmalıydım. Bunu da biliyorum. Hikayemiz beraber bitmeliydi. Ben gidiyorum aşkım. Uzağa. Seni bir daha görememek benim için en büyük ceza. Ne olur bilmiyorum ama sakın kendini suçlama. Belki bir gün yeniden karşılaşırız. Belki her şey unutulur. Her şey unutulur ama ben seni unutmayacağım. Uzaydaki mavi gözlü çocuk. Bensiz kal ya da kalma.
Bir şehri terk etmek bazen yüzleşmektir ne olduğunda ya da olmadığında. Yapman gereken ağır basar bazen. Nereye gittiğinin önemi yoktur. Artık korkmazsın. Teslim olursun. Sadece gidersin. Bir şehri terk etmek bazen yeni bir başlangıç, bazen bir bitiş. Üzerine basılacak caddeleri, parkları bitmiştir senin için. Hayalet gibisindir. Kendinin bile bilmediğin renklerle olmayan duvarları boyarsın. Arafta kalırsın, gidersin.
Bir şehri terk etmek unutmaya çalışmaktır. Anıları, gerçekleri, yalanları, umutları. Unuturken hatırlamak istediklerini bir çantaya sığdırıp yanında götürürsün. Onlar senin en güzel yanındır. Hoşça kal şehrim, boyadığım tüm duvarları. Hoşça kal İstanbul.
Buyurun memur bey.
Hanımefendi kusura bakmayın, acil bir çağrı aldık. Daha doğrusu bir rica. İzmir'e yalnız gitmenize izin vermeyecekmiş gençler.
Hangi gençler?
İzmir'e iki nüfus daha eklendi galiba.
Gözyaşın içine aksa kim bilebilir sendeki sırları. Bir yüzün güneşe baksa bir yanına vurur karanlık yılları. Sakladın geçmişe sanki yokmuş gibi hüzünleri.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.